Merhaba sevgili arkadaşlar, Osmanlı Kültür ve Medeniyeti genel tekrar on altıncı videoda, daha doğrusu Osmanlı Kültür Medeniyeti'nin son tekrar videosunda birlikteyiz. Bilimden başladığımız zaman şöyle hızlıca e, neler bilmemiz gerekiyor dikkat ettiğimiz zaman sevgili arkadaşlar, bilimde medrese, enderun, Darüşşifalar, bu Darüşşifalar biliyorsunuz tıp fakültesi ya da bunlar Darü't Tıp diye de geçer arkadaşlar. Dergahlar, rasathane, muvakkithaneler e, kesinlikle bilmemiz gerekiyor ki bilim yuvalarıdır. Burada en çok muvakkithane üzerinde duralım. Bunu bilmiyor olabilirsiniz. Bilmeyenler olabilir. Muvakkithane saat ayarlarıdır. Saat ayarlarını belirleyen kuruluşlardır. Genelde camilerin yanında bir ya da iki odadan oluşurlar. Küçük birer rasathane özelliği gösterirler ve namaz vakitleri için özellikle muvakkithanelere ihtiyaç vardır. Peki bilim adamlarından kimleri bilmemiz gerekiyor? Davudi Kayseri, Osmanlı'nın ilk müderrisi, ilk bilim adamıdır. Kesinlikle bunu unutmamamız gerekiyor. Orhan Gazi döneminde Osmanlı'nın ilk medresesinde müderrislik yapmıştır, tayin olmuştur. Molla Fenari'yi bilelim sevgili arkadaşlar. İlk Şeyhülislam'dır. Birinci, pardon, ikinci Murat döneminde. Özellikle bunu bilin ve Molla Fenari en çok Fatih'in hocalarından Molla Gürani ile kar- karıştırılır. Molla Gürani ya da Molla Fenari'nin e, sevgili arkadaşlar Fatih'le bir ilgisi yoktur. Bu önemli bir detay. Fatih döneminde tıp çok gelişmiştir. Özellikle sevgili arkadaşlar Altunizade, Sabuncuoğlu Şerafettin, Akşemseddin, bu üç isme dikkat edin. Bakın bu üç ismi verir. Bunlar hangi alanda faaliyet yürütmüştür, hangi alanda çalışmalarıyla bilinir gibi sorular sorabilir. Bunlara dikkat edin. ÖSYM bu tarz soruları sever. Üçü de tıpçıdır. Altunizade idrar yolları ile ilgili çalışmalarıyla ünlüdür. Sabuncuoğlu Şerafettin özellikle Mücerretname ve Cerrahname ya da Cerrahiyatül Haniye adlı eserleriyle e, meşhurdur. Yine bu Sabuncuoğlu Şerafettin deneysel farmakolojinin kurucusu sayılır. Çok çok önemlidir. Daha önce de hani Sabuncuoğlu Şerafettin'den doğrudan bir soru gelmedi. Gelme ihtimali var. Ee, sevgili arkadaşlar, Akşemseddin daha önce soruldu. İki kez soruldu. Fatih'in hocasıdır. Mikrobun tohum adıyla tanımını yapmıştır. Ayrıca kalıtsal hastalıklarla ilgili çalışmalar da yapmıştır. Ee, yine Akşemseddin ve İstanbul'un manevi fatihi sayılır. Özellikle e, son dönemde hani Akşemseddin en çok Fatih'le ilgili sorularda karşımıza çıkabilir. Fatih'in sözünden çıkamadığı en önemli lalası Akşemseddin'dir arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayalım. Ali Kuşçu'dan çok bahsettik. Ali Kuşçu çok ünlüdür. Timur Devleti'nde yetişmiştir. Uluğ Bey'in öğrencisidir. Hatta Kadızade-i Rumi'nin öğrencisidir. Daha sonra Akkoyunluların hizmetine girmiş. Akkoyunlu Uzun Hasan'ın Fatih'e gönderdiği elçidir. Fatih burada onu görmüş ve Osmanlı'ya, İstanbul'a davet etmiş. Kendisine daha doğrusu bir iş teklifinde bulunmuş. Ayasofya Medresesi'nin, yani bu Sahn-ı Seman'ın ana binasının baş müderrisliğini yapmıştır ki astronomi ve sevgili arkadaşlar matematikte çok önemlidir. Hatta denir ki Osmanlı'da medreselerde e, pozitif bilimlerin başlaması Ali Kuşçu ile beraber olmuştur. İdrisi Bitlisi, buna özellikle bir parantez açıyorum. Sevgili arkadaşlar, neden İdrisi Bitlisi ile ilgili hiç soru gelmedi ama zor bir soru olarak acaba sorabilirler mi? Yavuz döneminin tarihçisidir kendisi e, ve Doğu aşiretlerinin, özellikle doğudaki Osmanlı egemenliğinin sağlanmasında çok faydası olmuştur Osmanlı'nın Doğu egemenliğinde. Hatta Mısır seferinde de Yavuz'un yanında bulunmuştur. Bunları kesinlikle unutmayalım. Piri Reis, hepimiz artık bu Piri Reis'i çok iyi biliriz. Dünya haritasını çizmiştir. Kanuni döneminde yaşamıştır. Özellikle e, Hint deniz seferlerine katılmıştır. Bakın size bir püf noktası vereyim. Ünlü eseri Kitab-ı Bahriye'dir. Denizler kitabı. Bu eserde Hint deniz seferlerinden bahsedilmez. Dikkat edin, bu eser Akdeniz kıyılarını anlatır. Yani Piri Reis Hint deniz seferleriyle ilgili herhangi bir eser yazmamıştır. Buna dikkat edin. Mesela şöyle soru gelebilir. Kitab-ı Bahriye'de aşağıdaki konulardan hangisi geçer geçmez gibi Hint deniz seferlerini özellikle burada sizi yanıltmak için verebilirler. Akdeniz kıyılarını anlatan bir kitaptır bu. Yine Seyid Ali Reis Kanuni döneminde yaşamış, Hint deniz seferlerine katılmış, yani denizci komutanlık yapmış. Miratül Memalik adıyla işte bu arkadaşlar Hint deniz seferlerini anlatan kitaptır. Bir seyahatname yazmıştır. Hatta bu Osmanlı'nın ilk seyahatnamesidir. Kesinlikle unutmayınız. Hepimiz böyle bir Osmanlı'nın ilk seyyahı, seyyahı, ilk seyahatnamesi dediğimizde Evliya Çelebi'ye gidebiliyoruz. En ünlüsü evet Evliya Çelebi seyyahlardan ama Evliya Çelebi on yedinci yüzyıldadır. Bunu da kesinlikle unutmayalım sevgili arkadaşlar. Hatta buradan şöyle soru da gelebilir bakın. Piri Reis, Seyid Ali Reis ortak özellikleri. Bunların ortak özelliklerine çok dikkat edin. İşte bir, Kanuni döneminde yaşamışlardır. İki, Hint deniz seferlerine katılmışlardır. Üç, coğrafyacıdırlar. Bu tür sorular sorulabilir. Bunlara dikkat. Matrakçı Nasuh yine Kanuni döneminin ünlü matematikçisi, minyatür ve hatta hat ustası arkadaşlar. Matrakçı Nasuh Ee, özellikle Kanuni ve Barbaros Hayrettin Paşa'nın seferlerini minyatürleştirmesiyle ünlüdür. E, hatta Kanuni'nin Irakeyn seferini Menakıb-ı Menzili Irakeyn adıyla minyatürleriyle resimlemiştir. Bunlar bize çok ciddi tarihi bilgiler vermektedir. Takiyüddin Mehmet üçüncü Murat döneminin bilginidir. Sevgili arkadaşlar, Takiyüddin Mehmet'in üzerinde özellikle durmak lazım. Eserlerini Türkçe vermiştir. Türkçe Binlerce yazması vardır ve bugün Boğaziçi Kandilli Rasathanesi'nde bu yazmalar muhafaza edilmektedir ve Osmanlı'da ilk rasathaneyi kuran bilgindir. Kesinlikle unutmayınız üçüncü Murat dönemi. Ebu Suud Efendi arkadaşlar, Ebu Suud Efendi Osmanlı'daki en ünlü Şeyhülislamlardandır. Sözü en çok geçen Şeyhülislamlardandır. Ağırlığı olan bir Şeyhülislam'dır. Ebu Suud Efendi'nin Duaname ve Kanunname adıyla eserleri vardır ve Kanuni döneminde yaşamıştır. Hatta bu dönemde e, Şeyhülislam yani Ebu Suud Efendi neredeyse protokolde e, Vezir-i Azam'la eştir sevgili arkadaşlar. Bunları kesinlikle unutmayın. Bakın şu dördünü özellikle Katip Çelebi, Evliya Çelebi, Hazarfen Ahmet Çelebi, Lagari Hasan Paşa. Bunları şöyle belirttik özellikle. Arkadaşlar bu dördü aynı dönemde yaşamıştır. Kimin dönemi? dördüncü Murat dönemi, on yedinci yüzyıl. Katip Çelebi on yedinci yüzyılın en ünlü bilginidir. Hatta Katip Çelebi'den geçmişte iki kez soru sor- soruldu. Birkaç özelliğini verirler ve bu kimdir diye sorarlar. Keşf-i Zunun, Cihan Numa, hatta Fezleke, Tütün Risalesi gibi eserleri var. dördüncü Murat'a duraklamanın, bozulmanın sebepleriyle ilgili risale hazırlamış, rapor hazırlamıştır. Ee, kesinlikle unutmayalım. Evliya Çelebi dönemin ünlü seyyahıdır. Seyahatname yazmıştır. Hazarfen Ahmet Çelebi'yi aklımızda hep uçan adam diye tutalım arkadaşlar. Ee, Galata'dan işte kendi yaptığı kanatlarla uçmuştur. dördüncü Murat'ın çocuklarının düğününde bir bakıma gösteri yapmıştır. Lagari Hasan Paşa'yı da roketçi adam diyebilelim. İlk roket denemesini yapan kişidir. Bu da arkadaşlar e, Topkapı Sarayı'nın işte balkonundan Haliç'e düşmüştür. Hatta gece olduğu için Haliç'te bulamamışlar. Sabah ıslak bir şekilde gelmiş. dördüncü Murat'ın kulağına eğilmiş. Hep böyle efsanevi anlatılır. İşte göğe yükseldi herhalde diye espriler yapılmış. O da dördüncü Murat'ın kulağına eğilmiş. Hünkârım İsa'nın size selamı var demiştir. Bu hep hikaye olarak anlatılır. Aklınızda kalıcı olsun. Bakın biri uçan adam, biri roketçi adam. Bir de bilginlerden Erzurumlu İbrahim Hakkı'yı bilin. Bakın biz bu Erzurumlu İbrahim Hakkı'yı edebiyatta anlattık. Daha önce tasavvuf edebiyatında. Erzurumlu İbrahim Hakkı bir tarikat ehlidir. Tarikat şeyh, şeyhidir. Ama aynı zamanda bir edebiyatçıdır. Aynı zamanda bir bilgindir. Marifetname adlı bir eseri vardır ki ansiklopedik bir eserdir bu. Bu eserde astronomiden tutun da coğrafya, tarih, tıp gibi, hatta din bilimleri gibi birçok alanda bilgi vardır. Kesinlikle bunları da unutmayalım. Şimdi sanat ve mimariye geldiğimizde sanatta. Sanatta Osmanlı'da hangi sanatlar var? Ahşap var, taş var, dokuma var, dericilik var. Hatta ahşabın içinde oymacılık, kakmacılık, yine taş sanatlarında oyma, kabartma sanatları var.
Dokuma zaten eski Türklerden beri hem dokuma hem deri gelişmiş. Hatta arkadaşlar buraya terziliği de ekleyebilirsiniz. Size terzilikle ilgili de ben bir püf noktası vereyim. Sevgili arkadaşlar, dokuma varsa terzilik gelişir. Deri varsa terzilik gelişir. Çünkü bunların bir de dikimi var sonuçta. Eski Türklerden beri bunlar var. Yine çini var. Çini önemli sevgili arkadaşlar. Çini mimaride en çok kullanılan süsleme sanatıdır. Bakın ben size bir tüyo vereyim. Mimaride, Türk İslam mimarisinde en çok çini ikinci hat kullanılmıştır. Kesinlikle unutmayın, minyatür hiçbir zaman mimaride süsleme sanatı olarak kullanılmaz. Minyatür bir kitap süsleme sanatıdır. Hatta arkadaşlar şöyle soru gelebilir. Bakın, hat hem mimaride hem kitapta kullanılır. Minyatür sadece kitapta kullanılır. Bu çok önemli. Özellikle işte bir Türk İslam mimarisinde aşağıdaki süsleme sanatlarından veya eşyalardan veya malzemelerden hangisi kullanılır gibi bir soru geldiğinde arkadaşlar burada yapacağınız çok pratik. Gördüğünüz bir caminin içinde neler var hayal edin. Bu şekilde soruları çok rahat çözersiniz. Hiçbir Türk İslam eserinde resim veya resim benzeri minyatürlere rastlayamazsınız. Bu çok önemli bir ayrıntı. E, hatta çok önemli isimler var. Bazen isimleri veriyor. Birkaç isim veriyor. Bunların işte uğraştığı sanat dalı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Böyle sorulardan korkmayın arkadaşlar. Kesinlikle en iyi bildiklerinizden birini verir. Burada üç tane isim ön plana çıkıyor. Aslında çok var ama ben üç tanesini aldım. Amasyalı Şeyh Hamdullah. Bu neden çok ünlü? Amasyalı Şeyh Hamdullah Hattatların piri olarak bilinir. Pir. Hattatların kubbesi olarak bilinir. Hatta onun lakabı Kubbetül e, Küttab'dır. Küttab katipler demek. Bunu da kesinlikle unutmayalım. Ahmet Karahisari çok ünlüdür. Süleymaniye Camisi'nin e, hatlarını yapan kişi de odur. Kendisine ait Yakuti Rum adıyla bir tarz ortaya koymuştur. Farklı bir hat tarzı. Bu da çok önemli. Yine Hafız Osman da arkadaşlar, hemen yan tarafa bir şekil çizdim. Bunu hatırlayacaktır çoğunuz. Ortada işte bir yuvarlak içinde genelde bezlere yapılır. Siyah bezlere. Yuvarlak içinde e, Arap harfleriyle işte peygamberimizin bir takım özellikleri. Kenarlarda yine dört tane yuvarlak. E, buralarda da çeşitli ayetler olur. Bu tarza biz Hilye-i Şerif deriz. Hilye-i Şerifleri tarihte ilk ortaya koyan e, Hattat Hafız Osman'dır. Kesinlikle bunu da unutmayalım. Tezhip kitap süsleme sanatıdır. Müzehhip denir tezhip yapanlara. Özellikle Kur'an-ı Kerimlerin çevresini altın yaldızlama işidir arkadaşlar. Bu da önemli.
Cam, camın diğer adı vitray ya da sırça sanatı da denir. Bu sanatlarda görülür. Madenciliğin hemen her türünde zaten Türkler eskiden beri çok ileridirler. Osmanlı'da da bu var. Her türlü madeni işlemişlerdir ama telkari sanatı ön plana çıkar. Telkari nedir? Gümüş işçiliğidir. Bunu da kesinlikle unutmayalım. Minyatür arkadaşlar, minyatür İslam'da aslında resim çok hoş karşılanmadığı için gelişen resme benzer sanat dallarından biri. Burada tam bir perspektif yok. Yani derinlik yok ve kişiler gerçek boyutlarıyla çizilmediği için bu bir bakıma toplum arasında yaygınlaşmış. Çok önemli sanatçılar çıkmıştır burada. Kim çıkmış mesela? Sinan Bey. Kimdir bu Sinan Bey? Fatih'in kankisi arkadaşlar. Sinan Bey Fatih'in gül koklayan Fatih resmini yapan kişidir. Aslında Sinan Bey'in e, Fatih döneminde böyle gayri resmi İtalyan İtalya'ya gittiği, resim eğitimi aldığı, Fatih'in zaten biz resme çok önem verdiğini biliyoruz. Kendi resimlerini yaptırdığını da biliyoruz Bellini'ye falan. Resim eğitimi aldığı, e, ancak resimde değil de daha çok minyatürde ilerlediğini görüyoruz. Yine Matrakçı Nasuh minyatürde çok ünlüdür. Nakkaş Osman çok ünlüdür arkadaşlar. Bir de Levni. Levni'yi mesela geçmişte sordu. ÖSYM nasıl soruyor Levni'yi? Levni'nin eseri nedir? Ne yaptı? Şunu mu yaptı? Bunu mu yaptı değil arkadaşlar. Ne diyor? Lale devrinin ünlü mi, e, minyatür sanatçısı diyor. Mesela özellikle Nedim'de de söylemiştim. Lale devrinin ünlü şairi, divan şairi Nedim'i. Hep böyle Lale devrine vurgu yaparak soruyor. Yani biz buralarda şunlardan korkmamalıyız. Hepsinin tek tek tutup da size eserlerini sormayacak. Sonuçta siz bir akademisyen değilsiniz veya işte bir sanat tarihçi değilsiniz. Bu işte uzman kişiler değilsiniz. Ee, ÖSYM de biraz vicdanlı davranacaktır. Bu tür sorulara yönelecektir. Geçmişte sorduğu sorular bize bunu gösteriyor. Müzik de arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde çok yaygın. Hem askeri müzik gelişmiş hem de sevgili arkadaşlar sanat müziği diyebileceğimiz müzikler gelişmiştir. Size burada bir püf noktası vereyim. Bakın Elhan. Elhan gördüğünüzde bir kelime grubunda kesinlikle bilin ki o müzikle ilgili bir şeydir. Yani diyorsa ki size Camiül Elhan, demek ki bir Camiül Elhan ne tür bir kitaptır? Müzik kitabıdır. Veya işte da, Darül Elhan nedir? Müzik okuludur gibi. İşte aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'da açılan müzik okuludur derse oraya bir sürü Darül ile başlayan kelime grubu koyacak. İşte Darül Bedai'yi koyacak, Darül Fünun'u koyacak ee, veya işte Enderun'u koyacak, farklı farklı okulları koyacak ama Darül Elhan, Elhan'ı gördüğünüz yerde ne yapacaksınız siz? Müzik okulu olduğunu bileceksiniz.
Abdülkadir Merahi var Osmanlı'nın ilk dönemlerinde müzikte önemli bir isim. Hatta Camiül Elhan ve farklı isimlerle kitapları var. Suphi Ezgi, Itri var, ön plana çıkar. Özellikle on yedinci yüzyılda ön plana çıkmış. Hatta bizim paralarımızda da resmi var. Dede Efendi, Zekai Dede, Hacı Arif Bey. Ee, burada yazmamışız Tamburi, Tamburi Cemil Bey gibi isimler hep müzikte vardır. Arkadaşlar ben niye böyle isimleri sadece söylüyorum? Hani bunların tek tek bütün bestelerini falan ezberlemeyeceksiniz. Bu isimlerden birkaç tane verip hangisi müzikçidir ya da bunlar ne iş yapar gibi, hangi alanda, hangi sanat dalında uğraşırlar gibi sorular soruyor. O yüzden birkaç isme, birkaç önemli isme en azından aşina olun. Bir de burada üzerinde mutlaka duralım. İlhami mahlasıyla şiirler yazıp besteler yapan üçüncü Selim'i kesinlikle unutmayalım. Unutmayalım. En önemli bestekar padişahtır. Suzi Dilara adıyla Türk sanat müziğine de bir makam kazandırmıştır. Önemlidir. Peki resimde neler var? O, e, tabii Türk İslam'da, özellikle İslami anlamda resim çok ön plana çıkmaz. Ama biz birçok padişahın resmini yaptırdığını görüyoruz. İşte e, en bilinenleri ki son dönemde özellikle e, çok ön planda Fatih arkadaşlar birden fazla resmini yaptırmıştır. Fatih'in resmini yapan Bellini'dir, Sinan Bey'dir. Hatta e, kesin olmamakla birlikte Şiplizade Ahmet Efendi'nin de Fatih'in resmini yaptığı söylenir. Yalnız dikkat edin, gül koklayan Fatih resmi Sinan Bey'indir. Bellini de İtalya'dan özel olarak getirilmiştir. Fatih'in davetiyle gelmiştir ve Fatih'in resimlerini yapmıştır. Resimde yine Şeker Ahmet Paşa'yı bilin. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı'da ilk sergi açan ressamdır. Tabii ki Osman Hamdi Bey'i bilmemiz lazım. Daha önce de soruldu. Kimdir Osman Bey? Ressamdır. Osmanlı'daki en ünlü ressamdır. Unutmayınız. Ve arkadaşlar kaplumbağa terbiyecisi, silah tacirleri gibi e, tablolarıyla ünlüdür. Bu adam aynı zamanda bir arkeolog, aynı zamanda bir müzecidir. Osmanlı'da Sanayi Nefise Mektebi'nin de kuruluşunda etkili olmuş e, ve ikinci Abdülhamit döneminde yaşamıştır. Çok önemli. Hatta Osmanlı'da ilk arkeolojik kazıyı yapan, ilk Türk tarihinde ilk arkeolojik kazıyı yapan kişi de Osman Hamdi Bey'dir. Hani bunu soracak olursa birkaç özellik verip öyle sorabilir. Mihri Rasim Açba'yı nasıl bilelim? İlk kadın Türk ressam. Bir de arkadaşlar Osmanlı'da Ebru sanatı da görülür. Bütün bunları söyledikten sonra bir son bilgi verelim. Osmanlı'da veya Türk İslam'da genel anlamda heykel sanatı gelişmez. Ancak biz biliyoruz ki Osmanlı'da heykelini yaptıran ilk ve tek Osmanlı padişahı Abdülaziz'dir. Mimariye bakalım. Osmanlı'da mimari dediğimiz zaman biliyorsunuz mimariyi biz erken, klasik, geç dönem diye ayırıyoruz. Arkadaşlar erken dönemde unutmayınız Osmanlı mimari eserleri İznik, Bursa ve Edirne'de.
e, toplanır. Hatta arkadaşlar bir dipnot, Bursa, İznik ve Edirne'deki Türk İslam eserlerinin tamamı Osmanlı'ya aittir. Şimdi ben bunu niye söylüyorum? Türkiye Selçuklarından soru soruyor, oraya İznik'i koyuyor. Hangi, hani yani hangi şehirde varmış e, gibi sorular gelebiliyor ya da e, şehir ismi vererek eseri veriyor. İznik'ten bir eser veriyor. Dolayısıyla bu sizin için püf noktasıdır. Bursa, İznik ve Edirne'de kesinlikle Osmanlı öncesi Türk İslam eseri yok arkadaşlar, bunu bilin. Hacı Özbek Camii bilin erken dönemden, Osmanlı'nın ilk camisi İznik'teki. Yeşilleri bilin arkadaşlar. Hatta bakın şuraya ben size bir püf noktası yazmışım. Renklere dikkat edin. Hani yeşiller var ise Osmanlı'nın kuruluş dönemi, erken dönemindeki eserlerdir. Yeşil Cami var İznik ve Bursa'da. Türbe var, medrese var. Hatta bunların, bunlar arkadaşlar Çelebi Mehmet dönemidir. Şimdi bize tek tek dönemde sormaz. Bursa Ulu Cami ön plana çıkar erken dönemde. Nedir Bursa Ulu Cami? Sevgili arkadaşlar, Bursa Ulu Cami e, Osmanlı'nın Yıldırım Beyazıt tarafından Bursa'da yaptırdığı Anadolu'daki tek ulu camisidir. Demek ki bakın şuradan şöyle bir püf noktasına ulaşıyoruz. Anadolu'da size ulu camiler verilirse bu ulu camiler içinde bir tanesi Osmanlı'nın. Bunu ayırdığınız zaman diğer hiçbir ulu cami Osmanlı'ya ait değil. Yani beyliklere ve Anadolu Selçuklarına ait. Yine Bey Sarayı, Edirne Sarayı, hatta Anadolu Hisarı gibi arkadaşlar erken dönemde eserler var. Sevgili arkadaşlar, mimari eserlerde dini mimari, askeri mimari, sivil mimari gibi sorular gelebiliyor. Dini mimariyi bilirsiniz. Cami, türbe, kümbet, mescit, e, hatta medrese, hani dini eğitim verildiği için, külliye, merkezi cami olduğu için bunları dini eğitim, e, dini mimari olarak alırsınız. Ancak arkadaşlar askeri mimaride kale, sur, hisar gibi yapılar vardır. Hatta kışla, tersane gibi. Sivil mimari bunların dışında kalan hepsi. Yani köprü, ca, e, pardon, köprü, çeşme, saray, bunların hepsi sivil mimariye girer, gelir. E, bunlardan da özellikle soru gelebiliyor. Sevgili arkadaşlar, klasik dönem dediğimiz dönem bin dört yüz elli bin yedi yüz. Bakın dikkat edin. Yükselmeden daha çok duraklamanın sonuna kadar. Zaten anıtsal düzeyde büyük külliyeler çağı dediğimiz çağdır bu dönem. Birçok büyük külliye yapılmıştır. İşte Fatih Külliyesi'nden tutun da ikinci Beyazıt'ın yaptırdığı Beyazıt Külliyesi gibi, Süleymaniye Külliyesi gibi yapılar var. Burada kim ön plana çıkıyor? Özellikle Mimar Sinan ön plana çıkıyor. Nedir Mimar Sinan? Osmanlı'nın tabii ki en büyük mimarı. Arkadaşlar Mimar Sinan Kanuni döneminde yaşadı. Kanuni'den sonra da ikinci Selim ve Sokullu dönemlerinde hani devam etti. Dolayısıyla Mimar Sinan'ın tutup da size dört yüzün üzerinde eseri var. Tutup da size tek tek eserini sormazlar ama çıraklık, Kalfalık ve ustalık olarak kendi adlandırdığı Şehzadebaşı, Süleymaniye ve Selimiye camilerini sorarlar. Ee, Mimar Sinan bu eserleri kendisi adlandırıyor arkadaşlar. Şehzadebaşı'nı çıraklık, Süleymaniye'yi kalfalık, Selimiye'yi de ustalık olarak. Yine arkadaşlar Mimar Sinan ile ilgili sorularda sizin püf noktanız şu. Kesinlikle unutmayın. Mimar Sinan'ın yaşadığı döneme dikkat edin. Kanuni döneminde yaşamış. Kanuni döneminin devlet adamları, önemli isimleri kimler? İşte Hürrem Sultan. Başka kim var? Sokullu Mehmet Paşa sonrasında. Yine ikinci Selim döneminde yaşamış. Yine bu dönemde kim var? Pargalı İbrahim, İbrahim Paşa. Demek ki bunlar adına yapılan tüm eserler, bunların adının geçtiği tüm eserler kime ait? Mimar Sinan'a. Bakın bu doğrudan püf noktasıdır size. Yine arkadaşlar klasik dönemde Sultanahmet Camisi'ne çok dikkat edin. Sedefkar Mehmet Ağa yapmıştır. Şimdi Sultanahmet Camisi'ni de niye veriyoruz? Sultanahmet Camisi biliyorsunuz çok ünlü bir cami. E, Mavi Cami olarak bilinir ve Mimar Sinan'ın eserini sorarlarsa sizi yanıltmak için Sultanahmet Camisi'ni oraya koyabilirler. Sultanahmet Camisi'ni Sedefkar Mehmet Ağa yapmıştır. Yine bu dönem büyük külliyeler çağı diye geçer. Bir de arkadaşlar şu klasikte birçok arkadaşımız takılıyor. Klasiğin e, tanımı nedir? Ben size onu kısaca söyleyeyim. Klasiğin tanımı şu aslında arkadaşlar. Bir topluma özgü, E, artık sanatta olur işte veya mimaride olur, zirveye çıkmış durum. Ona özgü. Özellikle bu önemli. Geç dönem ise arkadaşlar bin yedi yüzlerden sonra artık Batı etkisinin görüldüğü dönemdir. Osmanlı'da Batı etkisi ilk Lale Devri'nde görülür arkadaşlar. Lale Devri'nde hatta üçüncü Ahmet Çeşmesi, e, Damat e, İbrahim Paşa Külliyesi gibi yerler var, yapılar var. üçüncü Ahmet Çeşmesi, üçüncü Ahmet Yemiş Odası, üçüncü Ahmet Kütüphanesi. Bakın Lale Devri'nin padişahı üçüncü Ahmet. Lale Devri'nin sadrazamı ise Nevşehirli Damat İbrahim Paşa. Dolayısıyla bunlar adına yapılan eserler demek ki ilk Batı e, tarzı e, bir takım argümanların görüldüğü eserlerdir. Bu şekilde yorum yapacağız arkadaşlar. Yine o ikinci dönem Türk Barok Rokoko dönemidir. Şunu bilin arkadaşlar, ilk barok eser Nuri Osmaniye Camisi'dir. Kesinlikle tutup bunların yıllarını falan net bir şekilde ezberlemeyin arkadaşlar. Bunları size tek tek bir sanat tarihçisi gibi sormazlar. Üçüncü dönem Türk Ampir Üslup dönemidir. Bu Türk Ampir Üslup döneminde de yine e, Dolmabahçe Camisi gibi e, veya işte Ortaköy Camisi gibi eserler yap- yapılmıştır. Eklektik dönem var. Bu eklektikten kasıt şu: farklı sanat dalları, farklı mimarideki sanat dallarının bir takım örnekleri birbirine geçirilmiş. Özellikle bu dönem saraylar çağı olarak bilinir ve Balyan ailesi bu dönemde çok önemlidir, ön plana çıkar. Balyan ailesi bir Ermeni aile arkadaşlar ve e, Özellikle on dokuzuncu yüzyılın hemen Osmanlı'da yapılan tüm mimari eserlerde bir bakıma imzaları olan mimar ailedir. Çok ünlüdür arkadaşlar. Bu dönemde yapılan bütün saraylarda onların mutlaka imzası vardır. Bu dönem saraylar çağı olarak bilinir. Çünkü Dolmabahçe, Beylerbeyi, Çırağan sarayları eklektik dönemde yapılmıştır. Bir de neoklasik dönem var. Yani biz özümüze tekrar dönelim. Yeni klasikçiler dediğimiz. Bu dönemde de iki isim ön plana çıkıyor. Mimar Kemalettin, Mimar Vedat. Bunlar Osmanlı'dan Cumhuriyet'e miras kalan kişilerdir. Kesinlikle unutmayınız. Sevgili arkadaşlar, neoklasik dönemdeki Mimar Kemalettin vakıf hanlarını yapmış. Mimar Vedat eski T B M M binası, hatta Sirkeci Garı gibi eserleri yapmıştır. Bunlar önemli dedik. Şimdi geldik arkadaşlar size bakın püf noktaları. Mimariden birçok arkadaşımız çok korkuyor. Korkmayın. Renklere dikkat edin. Yeşil veriyorsa bilin ki kuruluş döneminden, erken dönemden bir eserdir ve genelde Mehmet Çelebi'ye aittir. İsimlerden hareket edin arkadaşlar. Birçok eseri aslında e, yaptıranın ismi var. Bu isimler hangi dönemde yaşıyor iyi kötü bilirsiniz. Buradan çıkartabilirsiniz. Bir de arkadaşlar Osmanlı'da sarayları mutlaka bilin. Bey Sarayı Orhan Gazi döneminde ilk saraydır. Edirne Sarayı birinci Murat döneminde yapılmış. ikinci Murat döneminde büyümüş, şekillenmiş. Topkapı Sarayı Fatih döneminde yapılmış. Sonraki iki üç yüz yılda defalarca eklemeler yapılmıştır. Yıldız Sarayı'nı üçüncü Selim yaptırmıştır. Ben bunu soru olarak hep beklerim arkadaşlar. Yıldız Sarayı üçüncü Selim yaptırdı. ikinci Abdülhamit ise yönetim yeri olarak kullandı. Dikkat edin. Dolmabahçe Sarayı'nı Abdülmecit yaptırmıştır. Çırağan ve Beylerbeyi Saraylarını Abdülaziz yaptırmıştır. Arkadaşlar burada bir şeye dikkat. Beylerbeyi Sarayı İstanbul'da yapılan bir saray ama hiçbir zaman yönetim merkezi olmadı. Bu bir e, misafirhane, devlet konuk evi gibi kullanıldı. Önemlidir. Yine İshak Paşa Sarayı da Ağrı'da e, dönemin e, valisi tarafından Doğu Beyazıt'ta yapılmış. İçinde ilk kalorifer ve ısınma sistemleri e, ve yine kanalizasyon sisteminin olduğu eserdir arkadaşlar. Şimdi gelin Osmanlı kültür medeniyetini bu şekilde işledikten sonra şöyle aklımızda bir deli sorular dolaştıralım kültür medeniyetin son halinde. Sevgili arkadaşlar, muvakkithaneyi bilin. Saat takip tespit merkezi özellikle nam- namaz vakitleri için camilerin yanında olur. Ola ki soru olarak gelebilir. Şuradaki kavramları bilin arkadaşlar. Hani bunları en azından bir kere okuyun. Ben bunu sosyal medyadan da yayınlayacağım. Neccar ahşap sanatçısı, ehli hiref Özellikle sarayın sanatsal üretimini yapan teşkilat arkadaşlar. Hani sanatçıların toplandığı alan. Nakkaşhane yine sanatçıların, bu ehli hiref mensuplarının toplandığı yer olarak bilinir. Kubbetül Küttab Amasyalı Şeyh Hamdullah, nakkaş minyatür yapan, hatta arkadaşlar minyatüre nakış tasvir de denir. Yine telkari gümüş işçiliği. Aklımdaki deli sorulardan biri Şehnameci ve Vakanüvist. Vakanüvist'i daha önce sordu arkadaşlar. Şehnameci erken dönem tarihçiler, Vakanüvist ise resmi tarihçilere verilen isimdir, kesinlikle unutmayın. Osmanlı'da ilk vakanüvist de Halepli Naima Efendi. Ee, yine burada ne dedik? Minyatür mimaride kullanılmaz, bunu defalarca söyledik. Arkadaşlar Abdülaziz'e geldik bakın. Abdülaziz Osmanlı'da heykeli olan tek padişah. At üzerinde bir heykeli var. Bu heykel hatta günümüzde Beylerbeyi Sarayı'ndadır. Ve arkadaşlar özellikle sanatta şunları iyi bilmemiz gerekiyor. Sanayi Nefise Mektebi sanat okuludur. Bunun açılışında Osman Hamdi Bey önemli rol oynar. İkinci Abdülhamit döneminde açılmıştır. Arkadaşlar bakın bunu Osman Hamdi Bey ile bağlantılı olarak sorabilir. Darül Elhan ne demiştik? İçinde elhan varsa müzikle ilgilidir. Müzik okulu. Darül Bedai ise bugünkü şehir tiyatrolarının da temeli sayılan arkadaşlar e, tiyatro okuludur. Yine arkadaşlar değişik bir tarz. Ali Kuşçu, Ali Kuşçu bu sene soruldu ama aynı soru bir daha sorulur mu veya işte Ali Kuşçu'dan farklı soru sorulur mu? Ali Kuşçu'yu bilin arkadaşlar. Ali Kuşçu ile ilgili özellikleri bilin. Hocaları kim? Uluğ Bey Kadızade-i Rumi. Yetiştiği yer nere? Timur Devleti, Semerkant Medresesi. Bulunduğu devletler, bakın ben şu soruyu beklerim. Timur, Akkoyunlu ve Osmanlı Devleti'nde bulunmuştur. Osmanlı'daki görevi nedir? Ayasofya Medresesi, yani Sahn-ı Seman'da baş müderris. Eserleri Risaletün Fethiye Muhammediye ön plana çıkar. Bir de Ziç var arkadaşlar. Ziç zaten bütün astronomi bilginlerinin yazdığı, genelde astronomi ile ilgili e, eserlere verilen isimdir. Alanı nedir? Astronomi, matematik. Peki Ali Kuşçu'nun başka bir özelliği Uzun Hasan tarafından Fatih'e elçi gönderildi. Sevgili arkadaşlar işte kültür medeniyeti bu şekilde bitirmiş olduk. Hoş kalın, hoşça kalın, tarihle kalın.